Ey Müslüman, ey Müslüman olduğunu iddia eden ey insan, fe eyne tezhabun, bu gidişin nereye? Bu gidişin nereye Müslümin? Ey Müslüman, bu gidişin nereye? Ne zaman şirki, küfrü, bidatı, büyük günahı terk edeceksin? Ne zaman bir olan Allah Azze ve Celle'yi tevhid edeceksin? Ne zaman Allah Azze ve Celle'nin dini hakim olsun diye cihat edeceksin? Ne zaman? Dünya adım adım kıyamete gidiyor. Dünyanın sonu adım adım yaklaşıyor. Ne zaman heva ve hevana kul olmaktan kurtulacaksın? Ne zaman paraya, kadına, şana, şöhrete, makama tapmayı bırakacaksın? Ne zaman dünyanın ve şeytanın kulu olmayı terk edeceksin? Ey Müslüman olduğunu iddia eden ey insan, ne zaman? Ey sen, ben Kur'an'a, sünnete, tevhide davet ediyorum diyen davetçi hoca, ne zaman birbirinizi koyunların ağılda tostuğu gibi koçların tosmayı bırakacaksınız? Ne zaman sosyal medyalarda lüks telefonlarla, lüks elbiselerle, lüks koltuklarla kendi resminizi vererek desinler diye, yakışıklı desinler diye haram olduğu halde resim çekilerek, görüntü vererek video yapan ey tevhide davet ede, tevhid ehli olduğunu iddia edenler, ne zaman bunları terk edeceksiniz? Ne zaman ayağa kalkacaksınız? Ne zaman meydanlarda Ebu Zer radıyallahu anh gibi Allah Azze ve Celle'nin tevhid dinini savunacaksınız? Öldürülme pahasına olsa bile, dayak yeme pahasına olmaz olsa bile, ne zaman meydanlarda tevhid, tevhid diye bağıracaksınız? Ne zaman meydanlarda Allah Azze ve Celle'nin şeriatını savunacaksınız? Ne zaman meydanlarda Allah birdir, bütün her şey O'nundur, yer gök O'nundur, mülk O'nundur, Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olur. Ne zaman diyeceksiniz? Ne zaman bir olacaksınız? Ne zaman kendinizi koçların tostuğu gibi tosmayı bırakıp da bir olacaksınız? Ne zaman Allah'ın ipine sarılacaksınız? Ne zaman sarılacaksınız? Adım adım dünya kıyamete giderken, Müslümanlar kadın erkek çoluk çocuk demeden öldürülürken, yeni dünya düzeni adı altında insanlara zulmedilirken, farklı farklı oyunlarla insanları öldürme projesi yapılırken ne zaman bir olup ayağa kalkacaksınız? Ne zaman hepiniz Allah'ın ipine sarılıp, hepiniz Allah'ın tevhid dinine dönüp, ne zaman her yerde haykıracaksınız? Ne zaman bir olacaksınız? Ey senin Müslüman olduğunu iddia eden, ne zaman şirki küfrü terk edeceksin? Ne zaman bir olan Allah Azze ve Celle'ye döneceksin? Ne zaman onun peygamberine döneceksin? Ne zaman kula kul olmayı bırakacaksın? Ne zaman Allah'tan gayrı bütün korkuları kalbine yerleştiren ey insan? Ne zaman o korkuları atıp da kalbe sadece Allah korkusunu yerleştireceksin? Ne zaman? Adım adım dünya kıyamete gidiyor. Ne zaman bana ne ya diyemeyi bırakacaksın?
Ne zaman bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye batıl sözü söylemekten vazgeçeceksin? Ne zaman? Ne zaman keyfine ehli keyif olan bir insan, ne zaman o ehli keyif olmayı bırakacaksın? Ne zaman çalışacaksın? Ne zaman Allah'ın dini hakim olsun diye çalışacaksın? Kafirleri harıl harıl çalışırken, sen yan gelip yatarken ne zaman bu yatmayı bırakacaksın? Ne zaman aman o kırılmasın, bu darılmasın, bu küsmesin diye Allah için buğz etmeyi ne zaman? Ne zaman Allah, Allah Azze ve Celle için buğz etmeye geleceksin? Ne zaman şirk küfür ehlini terk edeceksin? Ne zaman? Ne zaman Nuh Aleyhisselam oğlum oğlum dedi, Allah Azze ve Celle onu uyardı. O senin oğlun değil dedi. Onu cahillerden olmakla suçladı. Peygamberi bile Allah ne zaman onlara buğz etmeyi buğz edeceksin? Ne zaman onlardan beri olacaksın? Ne zaman bir olan Rabbine kul olacaksın? Ne zaman tek başına kalsan da İbrahim Aleyhisselam misali ümmet olduğunu anlayacaksın? Ne zaman seni kesseler de assalar da şirk, küfür, bidat işleri terk edeceksin? Ne zaman heva ve hevana kul olmayı bırakacaksın? Ey Müslüman olduğunu iddia eden, ne zaman meydanlara ineceksin? Davetçiler, siz davetçiler, ne zaman siz Allah ve Resulünün şirk küfür demediğine şirk küfür demeyi bırakacaksınız? Diğer taraftan yine davetçiler, mürciye davetçileri, ne zaman siz Allah ve Resulünün şirk küfür dediğine demeyi ne zaman akledeceksiniz? Siz ne zaman Allah ve Resulü emirlerine uyacaksınız? Siz ey davetçiler ne zaman Allah ve Resulüne başkalarının sözünü terk et, başkalarının sözü, sözünü geçirmeyi terk edeceksiniz? Ne zaman alimciliği, taklitçiliği bırakacaksınız? Taklit olacak tek mercinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ne zaman anlayacaksınız? Ne zaman önderin, liderin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu anlayacaksınız? Ne zaman Allah Azze ve Celle'nin dünyasında Allah'ın dediği olduğunu anlayacaksınız? Ne zaman bu dinin Allah'a ve Resulü olduğuna iman edeceksiniz? Taşeronlardan vazgeçeceksiniz. Kişi ve şahıslara bağlanmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? Bunlar say say bitmez değil mi kardeşler? Evet, toplum ne yazık ki böyle. Tevhide, Kur'an ve sünnete nispet edenler de zaten e, koyun, yani bir ahıldaki koçların, koyunların birbirini tostuğu gibi tosmaktan vazgeçmiyorlar. Diğer taraftan da mürciyeler Allah ve Resulü her şeyi açıklamasına rağmen, dinin tamamlamasına rağmen bir kısım Allah ve Resulü'nün şirk küfür demediğine şirk küfür derken tekfirci harici zihniyeti olurken diğer taraftan da Allah ve Resulü'nün şirk küfür dediğine demeyen mürciye kesimi, bunlar ayrı bir mesele. Diğer taraftan da alimci, hep alimlerin görüşünü alarak alimlerin icması var diyerek Allah ve Resulü'nün görüşünü terk eden, Allah ve Resulü'nün önüne onların sözünü geçiren diğer taraftan ayrı bir grup.
Diğer taraftan ta- taassupçu, taklitçi grup evet paramparça olmuş değil mi kardeşler? Müslümanlar böyle bir olmadıkça nasıl başarılı olacak? Ne zaman Ebu Zer radıyallahu anh gibi Mekke meydanlarında tevhidi haykırdı? Ne zaman haykıracak kardeşler? Ne zaman Allah Azze ve Celle'nin şeriatını bu toplum savunacak? Bakın akın akın kafirler, dün de söyledim, harıl harıl çalışıyor. Ne zaman Müslümanlar da çalışacak? Ne zaman bu Müslümanlar meydana inecek? Ne zaman bu Müslümanlar hevasına hevayı, e, şahs işte ona buna kul olmayı terk edip şeytana, kimisi patrona, kimisi ona buna, kimisi rızık korkusuna, kimisi ailesine, ne zaman bunlara mesafe koyup aramızda kin, nefret vardır, aramızda buğz vardır, biz sizden ve taptıklarınızdan beriyiz deyip de ne zaman bir olacaklar kardeşler? Ne zaman olacaklar? Kafirler yeni dünya düzeninde harıl harıl çalışıp bizim dinimize, Müslümanların her şeyine saldırıyı başlattılar. Ne zaman bu Müslümanlar bir olacak? Ne zaman onculu, bunculu, şunculu, bunculu bırakacak kardeşler? Daha zamanı gelmedi mi? Ne zaman? Sosyal medyalarda klavye mücahitiyle bu iş olmaz. Meydanlara inmek gerekir. Meydanlara bütün Müslümanların inmesi gerekir. Bütün Müslümanların bir olması gerekir. Nasıl kafirler tek yürek olmuş, Müslümanlar da tek yürek olduğunda onlar korkacak yer arar. Kafir her zaman korkaktır. Müşrik her zaman korkaktır. Yeter ki karşısında dimdik duran Müslümanlar görsün. Daha adam kendi, kendi ailesine daha buğz etmiyor. Ondan beri olmuyor daha şirk, küfür, bidat, büyük günah işlediği halde ki topluma insin, öyle değil mi? Daha adam Allah ve Resulü'nün önüne onun bunun sözünü geçireceğim diye, Allah ve Resulü'nün haram kıldığını helal kılacağım diye de uğraşıyor. Bu nasıl bir Müslümanlık? Bu nasıl bir güç? Kafir senin böyle olduğunu görmüyor mu? Görüyor. Senin böyle olduğunu gördüğünde adam daha çok güçleniyor. Adam daha çok çalışıyor, daha çok gücünü arttırıyor. Daha çok kendini çoğaltıyor, öyle değil mi? İşte kardeşler, biz bir olmamız gerekir. Biz bir olmamız gerekir. Hepimiz Allah'ın ipine sarılmamız gerekir. Allah Azze ve Celle'nin tevhid dinini haykırmamız gerekir. Elimizle, dilimizle, bedenimizle, her şeyimizle, malımızla, mülkümüzle cihat etmemiz gerekir. Bütün aile etrafımızdan başlayarak herkese tek tek tevhidi, Kur'an, sünneti anlatmamız gerekir. Anlattığımız halde ben, ben senin dediklerini yapmayacağım derse aramızda mesafeyi koymamız gerekir. Tıpkı Allah Azze ve Celle'nin Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu gibi Mümtehane Suresi dördüncü ayetinde İbrahim Aleyhisselam örnek gösterdiği gibi yine Allah Azze ve Celle'nin aynı şekilde kardeşler Mücadele Suresi yirmi ikinci ayetinde bahsettiği gibi biz bunları yapmazsak kardeşler Allah Azze ve bize çok büyük hesap sorar. Bunu unutmayalım. Yani bu konu çok kapsamlı. Benim telefonum fazla almıyor. Evet, hepimiz Rabbimiz Azze ve Celle'nin tevhid dinine dönüp onu haykırmamız gerekir. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olur. Bunu haykırmamız gerekir. Bir olup hepimiz bir yere yumruğu vurmamız gerekir. Eğer bunları yapmazsak kafirler bizim kardeşler hanelerimize kadar, evlerimize kadar girip bize zulmünü daha çok arttıracak. Sakın bunu unutmayalım kardeşler.
Evet, bir olma zamanı. Allah birdir, biri sever diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir olacağız kardeşler. Eğer bir olmazsak kafirler bizi bozuk para gibi harcayacak. Sakın bunu unutmayalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.